Evet arkadaşlar, sizce bu sene soğan para eder mi etmez mi? Ee, etse de zaten genel olarak tarlaların bütün düzeni az kaldır. Kaldır kaldır. Devam et. Tarlaların bütün düzeni e, seyrek, yani seyrek dediğimiz olay. Seyreklik var. Oo, tamam yürü. Yani bir seyreklik var ee, arkadaşlar. Bu sene nedense böyle bir sıkıntı var. Havalar biraz kurak gitti. Biraz yağmur Mayıs'ta yağdı. Bir değişik bir şeyler oldu. Ot sürekli arkadan gelen bir ot var. E, bu otu durdurmak için sürekli ilaç yapıyoruz. Her ilaç yaptıkça zaten çıkanları öldürdü. Soğanları da öldürdü. Çünkü ilaç vallahi elimden bile çıkmıyor yani. Bir hafta oldu daha hala çıkacak. Öyle bir ilaç. Artık yediğimiz zaten bütün ürünlerin içerisinde böyle milyonlarca ilaç var. Herkes nasibini yer diyoruz. O yüzden dolayı boş durmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, tarım ve hayvancılık üzerine güzel videolar inşallah devamı gelecek. Hani daha güzel. Yani canım sıkıldı, konuşacak dermanım yok. Yani şimdi bu tarlayı gördükçe insanın vallahi canı sıkıldı. Yani gelmek bile istemiyorum artık. Biz bu meslekten soğutuyor yani. Böyle oldukça yani şimdi bir iş olur da bir böyle bir aksi bir şey olur ya. Yani bu tarlaya gelince hani siz bakın boş yani. Boşa bir emek oldu ama Mevlam hayırlısını versin. Allah'ım iyisini bilir. Bir de bu ilacı yapmayalım dedim. İşçi getirelim. İşçi maliyetleri yüksek olduğu için tabii ki babam ikna olmadı. Ölürse ölsün dedi. Yapacak bir şey yok. Ölürse altın üstüne sür. Mısır, mısır ekeriz falan hesabı yaptı. Büyük ihtimalle de ölür yani. Üçüncü viteste gideceği yere bir, birinci viteste gidiyor. Yani babamı kıracağım tarlayı komple yakarım. Yapacak bir şey yok. Biraz ona canım sıkıldı arkadaşlar. Ee, ama güzel videolar gelecek. <sighs> Güzel şeylerle karşınızda olmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.